Müdürlüğü eliyle yapımını tamamlayan zemin altı katlı otopark ve
Ümraniyeli komşularımızın ihtiyaçlarına cevap verirken projelerimizin şehir estetiğine uygun olmasına özellikle dikkat çekiyoruz. Şu an bulunduğumuz bu alanın zemin altında tam on bin altmış metrekare alana inşa ettiğimiz üç katlı ve üç yüz seksen araç kapasiteli otoparkımız ile ilçemizin silüetinde herhangi bir değişikliğe sebep olmadan otopark sorununa çözüm üretmiş oluyoruz. Sayın Bakanım, kıymetli misafirler, bugün açılışını yaptığımız yeni projelerle yalnızca bir otopark, bir meydan değil, aynı zamanda burada yeni bir yaşam alanı inşa etmiş oluyoruz.
Hakikaten çevrede de, şehircilikte de, efendim yeşilde de, parkta da, otoparkta da, sanayide de, savunmada da ülkemize eser ve hizmet kazanmada durmadan, Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle yorulmadan sürekli devam eden çalışmalarımızın en güzel örneklerinden bir tanesini İstanbul'umuzda bugün hep beraber resmi açılışını gerçekleştirmiş olacağız.
Bundan üç yıl önce başlattığımız proje kapsamında yapmış olduğumuz bir eserdir. Bu eser sayesinde burası Allah göstermesin hem depremde toplanma alanı vazifesi görecek hem de Ümraniyeli kardeşlerimizin, İstanbullu hemşehrilerimizin ihtiyaçlarını giderecek. Ümraniye'nin son durağını ve bu manada merkezinin bu alandaki trafik yükünün e, azaltılmasını sağlayacak, nefes aldıracak ve üç yüz seksen araçlık işte böylesi modern otoparkımızın ve belediye binamızın hep birlikte inşallah açılışını gerçekleştiriyoruz. Yeni otoparkımız ve belediye binamız, buradaki yine yapacağımız kütüphanemiz de inşallah bir iki ay içerisinde tamamlanacak. Ümraniye'miz için, İstanbul'umuz için, milletimiz için şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Buradan da bir müjdemizi sizlerle paylaşıyoruz. Çalışmalarımızı tamamladık. Ümraniye'mizde Hekimbaşı, Kazım Karabekir ve Dumlupınar mahallelerimizdeki kentsel dönüşüm projemiz vardı biliyorsunuz. Oraya da vatandaşlarımızın yanına gidip tamamen vatandaşlarımızın rızası çerçevesinde yerinde hızlı gönüllü prensipleriyle dönüşüm yapacağımızı söylemiş, sözler vermiştik. İnşallah altı yüz yirmi sekiz kentsel dönüşüm konutumuzun temellerini de en geç iki ay içerisinde atıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bitti mi? Bitmedi. Yine sizlerin huzurunda bir sözü daha şimdi yine Ümraniyeli kardeşlerime veriyorum. Bu üç mahallemizde yapacağımız konutların sayısı inşallah etaplar halinde iki bine çıkaracağız ve vatandaşlarımızı sağlıklı, güvenli konutlara yerleştireceğiz. Ümraniye'mizde Ümraniyeli kardeşlerimizin, gençlerimizin, yavrularımızın buluşma mekanı haline gelen toplam büyüklüğü dört yüz doksan bin metrekareye ulaşan iki tane Millet Bahçesi projemiz var. Bu Millet Bahçesi projelerinde biliyorsunuz sizlere yine sözler vermiştik ve bir sözümüzü yerine getirdik. Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle içerisinde Millet Kıraathanesi'yle, seyir terasıyla, bisiklet yollarıyla, yürüyüş yollarıyla, gürültü bariyeriyle piknik alanlarının yer aldığı üç yüz otuz bin metrekarelik Ümraniye Hekimbaşı Millet Bahçemizi inşallah Kasım ayında da Ümraniyelerin hizmetine sunacağımız bir Millet Bahçesi projemiz daha var. Ümraniye'miz en güzelini hak ediyor. İşte bu yüzden yüz altmış bin metrekare büyüklüğünde Osman Gazi Korusu Millet Bahçesi çalışmalarımızı da aralıksız sürdürüyoruz. İnşallah Kasım ayına kadar tamamlayıp sizlerin hizmetine sunacağız. Şimdiden Osman Gazi Millet Bahçemizde, Ümraniye'mizde, İstanbul'umuzda hayırlı uğurlu olsun diyorum.